Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohutlu tavuklu firik pilavı yapacağız. Zeytinyağımızı tenceremize koyduk. Bir çay bardağı zeytinyağımızı koyduk. üç buçuk su bardağı firikten yapacağız. üç buçuk su bardağı firiye de yedi su bardağı tavuk suyu e, koyacağız arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz elli gram tavuğumuz olacak. e, iki su bardağı kadar da nohutumuz olacak. Bir kaşık da yemek, bir kaşık da e, tereyağımızı ekledik şimdi. Sonra bir su bardağı şehriyemizi ekleyeceğiz. Tel şehriyemizi ekliyoruz arkadaşlar. Tel şehriyemizi iyice kavrulana kadar karıştırıyoruz bir yandan. Ben tavuğumu haşladım. Tavuk suyuma da e, nohutumu haşladım. Bu şekilde tavuk suyumu da ısıtmaya koydum tekrardan. Şu an sıcak şekilde dökeceğiz en son. Şehriyemiz de oldu. Şimdi firiğimizi döküyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir içini de iyice sıyırayım. İyice karıştırıyoruz. Evet. Kıvama gelmiş. Artık tuzumu verip suyumu da verebilirsiniz diyor gibi. Evet. iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Karıştıralım. Sonra da suyunu veririz. Zaten oldu firiğimiz. Suyunu istiyor. Evet. Suyumuzun altını kapatıyoruz. Suyumuzu dökebiliriz. Suyumdan nohut haşlamıştım. Biraz içinde kalmış olabilir. Birazını içinde bıraktım suyunun. Şöyle bir karıştıralım. Nohutumuz, geri kalan nohutumu da ekleyelim. Tavuğumuzu da ekleyelim. Tiftiklemiştik tavuğumuzu. Haşladık, sonra tiftikledik. Şöyle güzelce bir tekrar karıştıralım.
Kapağını kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar tavuklu pilavımız, tavuklu nohutlu pilavımız pişti. Çok güzel. Dinlendirdik ve servisimizi yapabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Herkese afiyet olsun diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Afiyet olsun efendim.